Merhaba gençler, merhabalar. Herkes bugün enerjik mi, mutlu mu, nasılsınız? Gazlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gazların kinetik teorisini konuşacağız sizinle. Difüzyon hızından bahsedeceğiz. Hangi gaz daha hızlı, hangi gaz daha yavaş yavaş hareket eder onu konuşacağız. Hadi buyurun bakalım. Evet, merhaba gençler. Şimdi gazlarda bugün kinetik teori işliyoruz. Yani biz gaz yasalarını hallettik ama merak etmeyin, onunla ilgili soru çözeceğiz. Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim gazlara. En son sizinle bol bol soru çözmeyi düşünüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar, gazlarda kinetik teori dediği aslında gazların hızlarıyla alakalı bir şey. Kim hızlı hızlı gidiyor, kim yavaş yavaş gidiyor onu konuşacağız. Şimdi gazların difüzyon hızı diye de geçer bu başlık, tamam mı? Gazlarda difüzyon hızı ya da gazların difüzyon hızı. Şimdi difüzyon hızı ne demek? Gazların efüzyon hızı ne demek? Bunlar neye bağlı değişirler? Onları bir konuşalım. Ve bir de kinetik teori dediği bir kavram var, onu da konuşalım. Gazların davranışını açıklayan bir teori, tamam mı? Bu kinetik teori gençler. Gazların davranışlarını açıklıyor. Yani gazlar nasıl hareket eder? Sağa mı gider, sola mı gider? Sadece aşağı mı basınç yapar? Şimdi anlatıyoruz. Şimdi şurada gaz taneciklerini görüyorsunuz değil mi? Bu gaz tanecikleri diyorlar ki biz kendi kendimize çarpışma yaparız. Kendi kendimize çarparız. Aynı zamanda kabın çeperlerine de çarparız. Ve bu çarpışmalarımız esnektir. Yani çarpışıp orada kalmayız. Çarpıp çekiliriz, çarpıp çekiliriz, esneriz diyorlar. İşte biz bu harekete Brown hareketi diyoruz, tamam mı? Tekrar ediyorum. Tanecikler hem birbirleri ile hem de kap çeperleri ile hızlı ve esnek çarpışmalar yaparlar. Biz buna Brown hareketi dedik. Anlaştık. Tamam. Şimdi gazların difüzyon ve efüzyon muhabbetine bakalım. Arkadaşlar bu kavramların ikisi de difüzyon da efüzyon da unutmayın yayılma demektir. Gazların yayılması demektir. Mesela sen şimdi git bulunduğun odanın bir köşesinden parfüm sık. Gazı sıktın. Tamam mı? Hoş, parfüm heterojen bir karışım ama olsun. Bir gazı püskürttün. Püskürttüğün zaman gaz sadece o bölgede mi kalır yoksa homojen olarak bütün odanın her yerine dağılır mı? Tabii ki dağılır. Yayılır yani. Gazlar madem yayılıyorlar, difüzyon oluyor işte. Hocam aradaki fark ne, difüzyon, efüzyon farkı ne? Şu.
Efüzyonda gençler gazlar boşluğa yayılıyor. Yani hava falan yok. Boş bir kutuyu düşün. Onun içine sık gazı yayılıyorsa o efüzyondur. Ama çok yoğun olduğu ortamdan, yani parfümün çok olduğu yerden az yoğun olduğu tarafa doğru, yani diğer havanın olduğu tarafa doğru dağılıyorsa onu da difüzyon diyoruz. Bu kadar basit. Tamam mı? Şimdi resimlerde de göreceğiz. Bakın. Okuyalım tabii bunları. Gaz tanecikleri arasında boşluk var mı? Var. Kabın hacmi yanında o gazın hacmi ihmal edilir. Çok küçücüktür. Gazların öz hacmi ihmal edilir. Özellikle ideal gazlarda bu böyledir. Gaz tanecikleri arasında uzaklık çok fazla olduğu için aralarında bir bağ, bir etkileşim yok kabul edilir. Zayıf etkileşimler, London etkileşimleri falan ya o kadar düşük ki olsa ne olmasa ne. Zaten o yüzden gaz haldeler. Kinetik enerjileri ne olur unutmayın. Kinetik enerji kimyada hep hep sıcaklıkla doğru orantılı. Hem de Kelvin cinsinden, yani mutlak sıcaklıkla doğru orantılı. Kinetik enerji 1 bölü 2 KT diye de bir formül var. Belki fizikten de biliyorsunuz. Sıcaklık ne yaparsa kinetik de aynısını yapar. K sabit bir sayı zaten. O yüzden kinetik enerji hep sıcaklığa bağlı. Hocam diyebilirsiniz fizikte kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kare. Tamam, kabul. Burada biz neyi görüyoruz biliyor musunuz? Hızla kinetik enerji doğru orantılı. Ne kadar hızlıysa o kadar kinetik enerjisi fazla demek istiyor. Ama tabii ki kareköklerini alırsanız hız kinetik enerjinin kareköküyle orantılı çıkacak. Göreceğiz birazdan. Umarım karışık anlatmıyorumdur. Şimdi tekrar ediyorum, kinetik enerji sıcaklığa bağlı. Eğer aynı sıcaklıktalarsa kinetik enerjileri de aynı. Bu kadar basit, net. Hangi gaz olursa olsun. Gaz taneciklerinin molekül ağırlığı çoksa hızı azdır. Ya da molekül ağırlığı küçük, hafif bir gazsa hızlı hızlı hareket eder. Tamam mı? Ağır, büyük bir gazsa, hantalsa, tombikse yavaş yavaş gidecektir. Unutmayın. O halde gazların yayılma hızı neye bağlıdır? Ben burada anlatayım size. Diyor ki uyarıda kinetik teori varsayımlarına yakın davranan gazla ideale daha yakın olur. Yani şimdi bakın. Hızı biz ya da siz fizikte kuyruklu V ile gösterirsiniz değil mi? Ya da kimyada ilerleyen konularda R ile göstereceğiz. Ama şimdi değil. Şimdi hız doğru orantılıdır. Ne ile? Sıcaklıkla. Bu bir. Ve aynı hız ters orantılıdır molekül ağırlığıyla. Şimdi burada anlaşalım. Allah aşkına bir gazı ısıtırsanız, sıcaklığını artırırsanız, söyler misiniz gaz yavaşlar mı, hızlanır mı?
Tabii ki hızlanır. Bak sıcaklıkla hız doğru orantılı. Biraz önce söyledim. Molekül ağırlığı ne kadar çoksa, hantalsa, tombikse o kadar yavaştır. Hızı azalır. Bu oranları biliyorsan diyeceksin ki hocam herhangi bir gazın birincinin mesela hızının ikinci gazın hızına oranlarsam sıcaklık üzerinden derim ki doğru orantılı T1 bölü T2 derim. Ama yapılan bilimsel çalışmalar hep kareköküyle orantılı olduğunu bulmuş. Kinetik teori bunu söylüyor. Yani sıcaklık atıyorum 9 katına çıktı, hız 3 katına çıkıyor. Bak karekökü kadar çıkıyor. Tamam mı? Mantığını bir anlayalım, ezbere gitmeyelim. Şimdi molekül ağırlığıyla da biz biliyoruz ki ters orantılı hız. O zaman V1 bölü 2, V2 eşittir. Molekül ağırlığı 2 bölü 1 ters orantılı ya. Ama yine karekök. Tamam. Öz kütlesini verebilir size soruda, gazın yoğunluğunu konuşturabilir. Yoğunluk kütle gibi ya. Çünkü D eşittir M bölü V değil mi gençler? Şu ne yaparsa o da onu yapıyor. O zaman molekül ağırlığı gibi git düşün. Lütfen bak ezberleme. D2 bölü D1 yaz. Al karekökünü. Tamam. Peki geçen süreyi söyleseler sana. Dese ki hızlı olan mı daha kısa sürede yol alır, difüzyon yapar, yoksa yavaş olan mı daha kısa sürede yol alır? Tabii ki hızlı olan. O zaman ne kadar hızlı, o kadar geçirdiği süre kısa. Ters orantılı yani. T2 bölü T1, burada karekök yok. Bak şimdi şurası geçen süre. Süreyi veriyor bize. Sıcaklık değil aman. Bu küçük T süreyi verir. Büyük T'ler sıcaklık, molekül ağırlığı ve öz kütle. Al sana difüzyon hızının yorumu. Konu bitti aslında. Bu kadar. Bu konuyu gideceğiz güzel güzel soruya dökeceğiz. Tamam mı gençler? Ama Aydın yayınımız, canım Aydın yayınımız neler anlatmış ona da bir bakalım tabii ki. Şimdi gazların difüzyon yasası. Graham diye bir beyefendi buluyor bunu. Graham difüzyon yasası. Ne diyor difüzyon? Ne dedik size? Çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama gazlar yayılır diyor. Bu kadar. Pekala. Aynı ya da farklı türdeki gazların yayılmasına difüzyon denir. Peki. Efüzyon neydi gençler? Gazın boşluğa yayılması. Bakın, bakın şu delikten benim gaz taneciklerim boşluğa yayılmışlar. İşte bu kadar. Buna da efüzyon deniyor. Tamam. Sıcaklıkla kinetik enerji doğru orantılı demiştik. İşte burada hızla kinetik enerji doğru orantılı ama kareköküyle orantılıydı. Bunun formülünü vermeye çalıştım size. Altta formüller var. Geçin buraları. İşte şu formül. Bu formülü soruya uygulayacağız. Ha şunu diyebilirsiniz. Hocam burada bakın sıcaklıkla molekül ağırlığını çarparak buluyorlar. Evet. Şimdi soruda hem size sıcaklıklarını farklı verirse gazların, hem molekül ağırlıklarını farklı verirse git o iki tane yazdığımız eşitliği bu sefer çarp.
Hız oranını bulmak için. Yani de ki işte T1 bölü T2 idi hocam. MA2 bölü MA1'di diyorsun ya. Git bunları çarp hızlarının oranını bulmak için. Bu kadar ya. Tamam. Geçtim. Miktara bağlı değil tabii ki difüzyonunuz. İstersen parfümünün hepsini, yani atıyorum 1 kilo parfüm sık, istersen 1 mililitre parfüm sık. Yayılma hızı. Birim zamanda bir gaz ne kadar hızlı yayılıyor biz onu inceliyoruz. O yüzden miktara bağlı değil. Aman dikkat. Evet. Burada sıcaklıkları eşit, hızlar oranını bulun diyor. Geçelim bunu. Şu soruya bakalım. Şimdi gazlar ilk defa nerede karşılaşır gençler, ona bakacağız. Hadi buyurun. Evet, şimdi oksijen gazı var ve metan gazı var. Git şunu yaz. Oksijenin metana hızları oranını arıyorum ben. Bu bir, molekül ağırlığıyla ters orantılıydı. Metanın molekül ağırlığını at yukarı. Kaç şuradan CH4'e hesapla? 16. Oksijenin molekül ağırlığını at aşağıya. O2 16 kere 2 32. Bu bir ne çıktı? Hadi sadeleştirelim. 1 bölü 2 böyle dursun. Peki sıcaklıklarına bak. Hayda, sıcaklıkları da farklı. O zaman de ki hocam oksijenin hızının metanın hızına oranı karekök oksijenin hızıyla doğru orantılıydı. Bu sefer buraya yazıyorum sıcaklığını. 2T Kelvin. CH4'ün sıcaklığını da buraya yazıyorum. T Kelvin. Ne çıktı gençler buradan da? Kök 2 bölü 1. Biz ne yapıyorduk? Bunları çarpıyorduk son neticeyi bulmak için. 1 bölü 2 ile 2 bölü 1'i çarp. 1. Yani hızların oranı birbirine eşit. Bu ne demek? K ve L musluklarını açtın ya. Oksijen A'ya geldiği anda metan E'ye gelir. Bak 1'e 1. Devam et. Oksijen B'ye geldiği anda metan D'ye gelir. Oksijen C'ye geldiği anda o da C'ye gelirmiş. Bitti. C noktasında durur. Yani karşılaşırlar. Tamam mı? Eşit çıktığı için. Hadi bir soru daha. Bak, konu bitti. Konuyu habire şimdi bugün sorulara dökeceğiz. Çok kolay bir konu. Evet, diyor ki her iki ucundan da aynı anda serbest bırakıldığında gazlar ilk defa hidrojenin bulunduğu uçtan 480 metre uzakta karşılaşıyorlar. Yani şu mesafe gençler 480 santimetreymiş. Tamam. X'in molekül ağırlığı nedir? Aa, bak şimdi. Sıcaklıkları eşit mi gençler?
Eşit. O zaman git şunu yaz, erinme lütfen. X'in hızının hidrojenin hızına oranı eşittir de. Tamam mı? Aç şimdi karekökünü. Ters orantılıydı molekül ağırlığıyla. Hidrojenin molekül ağırlığını at yukarı kaç? 2. X'in molekül ağırlığı ne bileyim onu soruyor. MAX. Tamam. Peki hızlarının oranına ne yazalım? Biz biliyoruz Vx bölü VH2'yi. Kaç vermişler? Buradan Vx bak ne diyor? X'in hızı 600'den 480'i çıkarır mısınız? Ne kadar yapar şu mesafe? 600'den 480 çıkınca 120 mi kalır arkadaşlar? Değil mi? Tamam. Yani X 120 santim yol alırken hidrojen 480 santim yol alıyor. Hidrojen daha hızlı. Kaç kat hızlı? 480 120'nin kaç katı? 4 katı, 4 katı. Evet. Yani X'in hızı 1 iken hidrojenin hızı 4 kat hızlı. Yazdık hızlar oranını. Bitti. Karekök 2 bölü MAX. İçerideki karekökteki x'i nasıl çekeriz? Matematiğinizi konuşturuyorsunuz. Her iki tarafın karesini alarak değil mi gençler? 1 bölü 4'ün karesi etti mi 1 bölü 16? Sağ tarafta da karekök şu kare kareyi götürdü. 2 bölü MAX kaldı. Kusura bakmayın matematiği güzel anlatamayabilirim. Ne çıktı molekül ağırlığı x'in? 2 kere 16. Vallahi 32 çıktı. Bu kadar. Gördünüz mü? Gayet keyifli. Hadi bakalım bir tane daha hemen hemen. Ne diyor bize, soruyu okuyoruz. Özdeş kaplar. Tamam, hacimleri eşit. Helyum ve metan gazları var. Tamam. Metan gazının musluk açıldığında kabı metan şuradan 36 saniyede terk ediyormuş. Peki. Helyum kaç saniyede terk eder? Saniye zaman soruyor bize. Hızlılığını soruyor. Bu soru difüzyon hızı sorusu diyeceksin ve bunların hız oranını bulacaksın. Bana ne mollerinden? Bak N'e 2N demiş. Hiç beni bağlamaz. Ben hızın sıcaklığa bağlı olduğunu ve molekül ağırlığına bağlı olduğunu biliyorum. Sıcaklıkları eşit hocam diyorsun. Tamam. O zaman gel molekül ağırlığını konuştur. Hadi bakalım. Helyumun hızının metanın hızına oranı eşittir. Aç karekökünü, metanın molekül ağırlığını at yukarı 16. Helyumun molekül ağırlığını at aşağı 4. Ne çıktı gençler buradan sonuç? 16 bölü 4 karekökünü aldın 2'ye 1 değil mi? Yani bu ne demek? Helyum 2 koşarken metan 1 koşuyor. Sen karar ver şimdi. Metan 36 saniyede çıkıyorsa helyum daha hızlı, daha çabuk çıkacak. Kaç saniyede çıkar sence? 36 saniyede çıkıyor birisi. O helyum daha kısa. 2 kat hızlı.
36'nın yarısı ne yapar? Ne yapar? 18 saniyede çıkar. Tabii ki bu mantığı anlayabildik değil mi gençler? 18 saniyede hemencecik çıkar helyum. Çünkü iki kat hızlıyım senden diyor. Bitti. Cevap Ceyhan. Hadi geçelim. Geldik bu soruya. Yine bir tarafta helyum var. Diğer tarafta da bu sefer tuz ruhu var. Hidroklorik asidi koymuşlar. Aynı anda serbest bırakılıyorlar ve B noktasında karşılaşıyor. Karşılaşmaları için ne yapalım? B tam ortada karşılaşsınlar isteniyor. Şimdi bak mantığımızı çalıştıralım. Helyumun molekül ağırlığı 4'müş. Şurada yazdı. Hidroklorik asidin de 36'ymış. Normalde bunların hızları oranı ne çıkar? Helyumun hızının metanın hızına oranlarsak karekök 36 bölü 4 değil mi gençler? Hızlandık. 9 bölü 1, 3'e 1. Yani diyor ki helyum ben 3 birim koşarsam bak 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 1, 2, 3 koşarsam hidroklorik asit daha 1 koşar. Yani normalde bunlar vallahi C'de karşılaşırlar. Ama diyor ki soru B'de karşılaşsınlar. Yani git tuz ruhunu hızlandır. Yani onu ısıt mesela. Dur bakalım bir ne diyor? Helyumu soğut. Ay olur. Helyumu soğutursak yavaşlar. Tamam. Helyumun mol sayısını artır. Ne? Ne? Bana ne hocam bundan diyorsunuz? Miktardan bize ne? Hızı etkilemiyor bu. Aman tuzağa düşmeyin. Üçüncü bilgi tuz ruhunu ısıt. Evet, ısıtırsam hızlanır. B'ye gelebilirler tabii ki. Cevabımız 1 ve 3. İşte böyle gençler. Bu soruyu da çözelim. Vaktimiz var mı? Var. Hadi buna da bakalım. Şimdi şöyle bir soru arkadaşlar. Diyor ki yine metan sol tarafta, yine kükürt dioksit var bu sefer de sağ tarafta. Yandaki cam borunun her iki ucundan da gazlar aynı anda serbest bırakılıyor. Tamam, bırakmışlar serbest. Sonra gençler, şu kalemimizi alalım. Evet, bırakıldığında birinciyi okuyalım. Molleri eşitse. Bize ne molden de hadi molleri eşitse. İkinci durumda sıcaklıkları eşitse tamam. Gazlar ilk kez 4 noktasında mı karşılaşır? Aman Allah'ım, hemen hızlar oranını buluyoruz. Bak şimdi artık pratikleştik. Metanın molekül ağırlığı 16. Kükürt dioksitin molekül ağırlığı vallahi 64. Hemen 64 16'ya böl 4. Al karekökünü 2. Bu ne demek? Birisi 2 koşarken birisi 1 koşacak. Hangisi 2 koşar? Hafif olan metan. O zaman metana 1, 2 koştur. Kükürt diokside de 1 koştur. 1, 2 koştur. 1 koşsun. Hakikaten 4'te karşılaşıyorlar. Evet, 1 doğru. 2.
Molleri böyleyse, bana ne molden? Sıcaklıkları eşitse, gazlar ilk kez 3'te karşılaşır. Hiç de bile yine 4'te karşılaşır efendim. Bu yalan. 3. Molleri böyleyse bize ne? Ha, ama sıcaklık önemli. Diyor ki T2'nin sıcaklığı 4 kat fazlaysa, şimdi T2 4 kat sıcaksa o zaman öbürü yani 4 bölü 1. Karekökünü aldın 2'ye 1. Bu ne demek? <clears throat> Bu sefer de SO2 2 kat hızlı gidecek. Yani kafanızı karıştırmış olabilirim. Yazayım isterseniz. Diyorum ki CH4'ün hızının SO2'nin hızına oranı eşittir. Bir molekül ağırlığı üzerinden yazıyorum. 64 bölü 16 idi. Bir de sıcaklık üzerinden yazacağım burada. Onları çarpacağım. Çarptım. Sıcaklık üzerinden de CH4'ün sıcaklığı bakın. T1, T1 buradan 1 çıkar. T2 4 çıkar. 1 bölü 4 yazdım. Şimdi 64'ü 16'ya böldüğünüz gençler 4 bölü 1. Burada da 1 bölü 4 var. Farkında mısınız? 1 bölü 1 çıkıyor. Hızları eşit çıkıyor. Yani tam ortada karşılaşır bunlar. Tam orta 3 mü yapıyor yavrular? 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. Hakikaten tam orta nokta yani 3 numarada karşılaşırlar deriz. Cevap 1 ve 3'tür. Anlaşılmadıysa bence bir daha dinleyin bunu lütfen. Geçiyorum. Hadi bakalım. Şimdi burada bırakıyoruz dersimizi. Gazlarda kinetik teorinin anlaşıldığını düşünüyorum ben. Lütfen kalemi kağıdı elinize alıp kendi kendinize çözün. Başrolde siz olun. Lütfen lütfen. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir dahaki derste gaz karışımlarına geçeceğiz. Anlaştık mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.